Merhaba sevgili Yenigün TV izleyenleri. Bugün 11 Ağustos Cuma. İzmir'de öne çıkan başlıkları sizler için derledik. Buca, Bayraklı ve Bornova Belediyesi'nde 1200 işçi iş bıraktı. Ek protokol taleplerinin yerine gelmemesi nedeniyle yarım gün iş bırakan Bornova Belediyesi işçileri yarım gün iş bırakma eylemi gerçekleştirdi ve belediye binası önünde basın açıklaması yaptı. İş yeri baş temsilcisi İrfan Kılıç, yapılan zamla işçilerin geçinemediklerini söyleyerek 18 bin liraya ulaşan maaşların kendilerine yetmediğini bildirdi. İzmirli Defne'nin SMA zaferi diğer hastalara umut oldu. İzmirli Defne Işıkdere, SMA tip 2 hastalığına karşı verdiği mücadele ve Dubai'de aldığı gen tedavisinin etkisiyle desteksiz oturmaya ve kalkmaya başladı. Kemeraltı'nda başlatılan altyapı yatırımları devam ediyor. Çalışmaların yapıldığı Kemeraltı'nda incelemelerde bulunan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, "Kemeraltı'nı kurtaracağız, kurtarmakla kalmayacağız, İzmir için kaldıraç olarak kullanılabilecek bir dünya markası yaratacağız. Daha yetmez, 24 saat yaşayan bir Kemeraltı yaratacağız" dedi. Eşi Hanife Çakıcı'yı dört yerinden bıçaklayarak öldüren Haydar Çakıcı 22 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Çakıcı'nın ifadesinde "Beni aldattığını düşündüm, öldürdüm" dediği ortaya çıktı. Seferihisar'da atık yağ kampanyası meyvelerini verdi. Seferihisar Belediyesi tarafından son 2,5 yılda toplanan 3445 litre atık yağ sayesinde 3 milyar 445 litre suyun kirlenmesinin önüne geçildi. Atık yağ kampanyasıyla doğa korunurken aynı zamanda toplanan atık yağların karşılığında vatandaşlara kedi veya köpek maması verilerek sokak hayvanlarının bakımına da destek olunuyor. Yılın en iyisi İzmir'de belli olacak. İzmir e-Spor'da Türkiye'nin en büyük etkinliklerinden birine ev sahipliği yapacak. Yılın en büyük League of Legends takımının belirleneceği Türkiye Büyük Finali 2023 İzmir Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Şampiyon olan takım Türkiye'yi uluslararası turnuvada temsil edecek. Altay'ın kaybı büyük. Transfer yasağı yüzünden 1,5 sezon boyunca kadrosuna herhangi bir takviye yapamadan mücadele eden Altay, geride bıraktığımız sezon büyük bir mücadele vererek ligde kalmayı başardı. Takımdan ayrılan Erik Björkender, Muhammed Naderi ve Kutay Yokuşlu geçen sezon toplamda 91 maçta forma giymişti.